Haftada bir, üç günde bir Aliağa Belediyesi geliyor. Temiz, e, dezenfekte yapıyor gidiyor. Memnunuz yani.
Memnunuz şu anda. Ee, Aliağa Belediyesi'ne teşekkür ederiz bu konuda. Her zaman geliyorlar, belli sıklık aralıklarla dezenfektan işlerini yapıyorlar. Memnunuz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Dezenfekte çalışmamız e, korona hastalığının başladığından bu yana devam etmektedir. Yoğun bir e, çalışma içerisinde bu işle, işlevi uygulamayı yapıyoruz.